Niye boş konuşalım ki?
Verdik, ben sizinle konuşuyorum. Buyurun.
Tamam.
Beyefendi, niye millete zorbalık yapıyorsunuz ki? Ayıp değil mi?
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Ben de iyiyim. Geri gidebiliriz.
Bu kadar mıydı? Kısa sürdü bu, 3 saniye sürdü.
Beyefendi. İstatistiklere <laughs> bakıldığında erkeklerin boşanma süresi kadar konuştuk yani gayet normal.
Ha, evet.
Ortalamaya göre gayet ideal yani.
Çok üzüldüm bu konuda ya. Tüh, yine hatırlattınız.
Nasıl yani? Siz de mi kısa sürüyor?
Hem süresi kısa sürüyor hem Olur bu arada, katılırım.
Anket yapalım mı? Anket yapalım mı? Tamam. Adınız?
Hami Uzun.
Uzun.
Şey değil, konu o değil. Konu o değil.
Ha,
Ha,
Hayır hayır, gel.
okey, okey.
konu o değil. Hı.
Sorry, sorry, sorry.
Bir şey sana bir rovaşta çeksem acaba uçar mısın ya?
En son yediğiniz şey?
Layla gel gideceğiz.
Taco.
Taco.
Hı.
Okey. Tık tık. Şöyle bakayım.
Tamam, onu giydiririm ben.
Bir kadında dikkat ettiğiniz ilk şey nedir?
Ha, şey, roket.
Layla gideceğiz ama ya. Hadi.
Roket?
Tübe değil ama roket yani.
Nasıl yani?
Anlamıyorum ki ya.
Roket yani.
Hadi Layla hadi. Hadi gel.
Nasıl yani?
Ha, kibarcası roket, zorbacısı göğüs.
Lan!
Anladım.
Hı hı. Şey arasında o itim mi şekli yani.
Yani
Seviyor mu beni? He? Seviyor mu? Uyutun mu arada? Arasında uyutun mu?
roketle ne alaka? Ben onu anlamadım ama. Okey, next diyelim.
Ha.
Hop sola kaydırdım.
Hı hı.
Bayım bir sıkıntı mı var?
Var.
Bana ne? Siktir git başımdan. Devam ediyorum.
Salaklı mı karı?
<laughs> Diğer soruya geçiyorum.
Allah çarpsın salak.
Tabii.
İlgi vermeyeceğim ilkten.
İlgim.
Hem yatakta hem de trafikte söylenen bir söz.
Bekle sen 2 dakika geliyorum, bekle sen.
Aha. Çok iyi yapıyorsun aşkım.
Nasıl yani? Trafikte nasıl?
Trafikte mi?
Evet.
Şimdi arabayla sollarken gibi.
Yan camı açıp çok iyi yapıyorsun aşkım mı diyorsunuz?
Ya nasıl ya?
Yavaş bas anasını siktiğim derim ben.
Amına kodum.
Ne dersin?
Oğlum desene vites 6'ya takıyorum diye.
Nasıl ya? Yok, şeyi soruyu anlayamadım ki. Hem yatakta dedi hem arabada dedi,
Hami şu an konuşarak
Hem yatakta
kullandığın kelime değil mi?
bu karıya ilgi ver.
hem trafikte kullandığımız söz.
Ha.
Ya da cümle, evet.
Aa.
Ya mesela
Bastım geçtim. Bastım geçtim. Bastım ve geçtim.
<laughs>
İçinden. Bodozlama.
anladım. <laughs> Anladım.
<laughs>
Okey. <clears throat> Bir günlüğüne tüm günahlar serbest olsaydı ilk hangi günahı işlemek isterdiniz?
Ha, her gün yaptığım günah işlemeyeyim ya.
Ne?
Ha, dur, başka seçim. Ne olabilirdi? Düşünüyorum da ben bütün günahlara sahibim zaten ama.
Hı.
Mesela en büyük.
Şey olabilirdi ya. Kızı kızı öpüştürürken yan tarafta da gay geyi becermek isterdim.
Amına.
Kimi becermek?
Ha, birilerine.
Gel ve geyik kim lan?
Hayır.
Gay.
Gay ve gay gay.
Gayleri. Evet.
Ha, okey. Beyefendi.
Ya.
Yemediğiniz yemeğin tadı hakkında yorum yapar mısınız?
Lan kıvırcık.
Genel olarak yapmam. Yani tatmadan tuz atmam yani, o mantık.
Daha önce bir <clears throat> peki gay ilişkisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hmm. Gayler ilişkisi hakkında adamların libidosu benimkinden bile yüksek. Sürekli yapışıyorlar.
Peki siz de bu ilişkiyi yaşamak ister miydiniz? Yani bir gayle ilişki yaşamak.
Lavuk.
Aa, yok denedik olmadı.
Çök.
Ha, tadına baktınız yani.
Yani denedik olmadı. Tadına bakmadım da.
Belki tadına baksanız tuzlu mudur acı mıdır?
Tattıracaktım. Yok tuz istemedi. Tuz istemedi işte, o tuz istemedi. Tuz verecektim de istemedi.
<laughs>
Hı.
Alo.
Okey, diğer soruya geçiyorum.
Alo.
Okey.
İskele.
Beyefendi, şu anda şu üç erkekten hangisi sizce daha çekici ve neden?
Sohbet gel.
Şu arkadaş benim uzun saçlı halime benziyor.
Tamam.
Yok sikmem kanka
<laughs>
Kim?
seni. Libidom o kadar dandik değil, gel.
Evet.
Karılar benlik değil, libidom o kadar dandik değil.
Orospu çocuğu.
Kıvırcık mı?
Evet ben kıvırcık. Gençliğime benziyor ya, öyle diyeyim.
Bir saniye, birini zorbalayıp geliyorum.
Kanka niye bizi dinletiyorsun ki amına koyayım?
Beyefendi.
Canım istedi.
Beyefendi sizi seçecektim de baktım çok böyle şey duruyorsunuz, kıymayayım dedim.
Yarrağımın kafası ya.
Kıyabilirsin paşam.
Harbi mi diyorsun?
Beyefendi, en son ilişkiniz ne zaman oldu?
<laughs> En son mu?
Evet.
Nasıl bir ilişki acaba? Girmeli çıkmalı asansör katlı mı yoksa normal düz mü?
Ciddili böyle.
Ha ciddili. Uzun süre olmadı ya, böyle bir 5 ay falan.
Adı neydi en sonki ilişkinizin?
Adı mı?
Hı hı.
Ha önemli değil.
Söylesenize bayım.
Yok gitmesin kulaklara.
Ben kaykayı niye süremiyorum?
Ya beyefendi kimin arasından gidecek amına
Kulağa gider. Kulağa gider.
Ne?
koyayım, saçmalamayın.
Kaykayı niye süremiyorum?
Yok gider o, bir yerden gider o. Ona gider. Hı.
Beyefendi sanırım siz bir tık korkaksınız.
Ben bir tık korkak değilim. Ölmüşlerin hakkında yorum yapmayı sevmiyorum.
Beyefendi bence Hami senin hakkında konuşuyor .com, arabeni .com, yerimseni .com.
Ha, çok İnanmaz ki. İnanmaz ki. İnanmasın.
Bakayım şöyle. Evet, peki şimdi bir şey soracağım. Soracağım.
Engelli şekli. Hı.
Alfin niye geldin?
Efendim sorun.
Niye gelmeyeyim?
<clears throat> Eski sevgilinize bir şey söylemek isteseydiniz bu ne olurdu?
İstemiyorum. Çok da umurumda. Orospu çocuğu.
Eski sevgilime bir şey söylemek isteseydim bu ne olurdu?
Hı hı.
Annene söyle ya şey derdim büyük ihtimal. Çocuğun olmasını istemem çünkü dünyada yeteri kadar orospu çocuğu var demek isterdim.